<clears throat> Selam. Ben çok sevdiğiniz YouTube kanalınız KuzuTech. Nasılsınız bilmiyorum ama KuzuTech sunar. Bu video ne bir diss ne bir övgü. Sadece gerçekleri konuşacağımız bir video olacak arkadaşlar. Şimdi bir tane kanal var, Tonguç Akademi diye ve bu kanal sürekli bazı okullarda boykot edilip duruyor. Yani bu boykot edenlere de Tonguç abiyi sevmeyenler tayfası diyeceğiz bundan sonra. Tonguç abiyi sevmeyenler tayfasına sesleniyorum burada. Biraz düşünme zamanı geldi bence ya. Çünkü işler değişti. Eskiden Tonguç denilince akla sadece hadi bakalım gençler kelimesi gelirdi. O ikonik kelime artık bizim hafızamızda da yer etti ha. Sağ ol Tonguç abi. Allah senden razı olsun. Artık her yerde, YouTube'da, kitapçılarda, okulda, rüyada bile ve siz hala, ben hala Tonguç sevmem diyorsunuz. Oğlum size havalı mı geliyor lan bu? Yani havalı geliyorsa yani ben anlamadım niye havalı geliyor. Herhalde Tonguç abi sevmemek de bir moda oldu herhalde diye düşünüyorum. Yani tam olarak emin değilim. Peki neden? Gerçekten mi sevmiyorsunuz? Yoksa sevmemek mi havalı geliyor? Yani Tonguç'a karşı olmak bazı tayfalar için bir kimlik haline geldi. Ben klasik kaynak kullanırım, ben öğretmen anlatımı severim, ben test çözmem, ben düşünürüm, ben şunu yaparım, ben bunu yaparım. Zar, zırva. Tamam da Tonguç abi ne yaptı size? Size video mu attı? Size diss mi yazdı yani? Tonguç bir sistem, bir algoritma, bir içerik fabrikası. Eğlenerek anlatıyor bana göre ama bir diğerine göre de başka bir şekilde anlatıyor. Ama anlatımı hem fikir olacağınız bir şekilde tartışmak istemiyorum bu konuda. Gayet eğlenceli bir anlatım şekli var açıkçası konuşmak gerekirse. Ve siz bu fabrikaya karşı savaş açıyorsunuz. Ama savaş açarken neyle savaştığını unuttunuz. Bilgiyle, emekle, derslerle. Yani Tonguç abinin de sevmediğiniz bazı noktaları olabilir. Mesela eğlenerek anlatırken videoları en az böyle kırk kırk beş dakika falan sürüyor. Aslında normal ders saati gibi sürüyor ve siz evde olduğunuz için bu, bu kadar uzun video izlemek sizin şeyinize gitmiyor yani. Sizin hoşunuza gitmiyor. Ben bunu anlayabiliyorum. Yani çünkü ortamı bilirsiniz. Genelleme yapacağım burada. Kimseye pislik yapmayacağım. Yani kimseyi dismiss atmayacağım. Sadece ben konuşacağım yani burada.
Hadi bazılarınız Tonguç'tan haterlık derecesinde nefret ediyor ama yani Tonguç sevmem ben. Şunu yaparım, bunu yaparım, cart curt. Aa, burada mı? Öyle işte yani. Akıl mantık değil sizin yaptığınız. Tonguç sevilmek zorunda değil ama anlaşılmak zorunda. Yani bu videoda kimseye Tonguç fanı olun, Tonguç övün, Tonguç'un şunu yapın, busunu yapın demiyoruz. Ama Tonguç düşmanı olmanın da bir anlamı yok yani. Çünkü bilgiye ulaşmak için bazen en kolay yol, en çok tıklanan yol olabilir. Ve bu sizi daha az zeki yapmaz yani. Sonuç mu? Tonguç abiyi sevmeyenler tayfası. Belki ayvayı sapıyla birlikte yediniz mi? Belki. Ama hala geri dönüş şansınız var. Çünkü bilgi kimsenin tek elinde değil ve KuzuTech her zaman gerçeği söyler. Ha tamam, Tonguç bu aralar böyle çok izleniyor. Ama adam yani resmi kaynaklardan bakıyor. Resmi kaynaklardan baktığı için de birebir aynı sorular çıkıyor. Ve siz bir nevi kopya almış gibi oluyorsunuz. Hadi tamam, kopya kötü bir şey de. Ben ona benzettim zira. Bana mantıklı geldi yani. Mantıklı geliyor çünkü adam resmi kaynaklardan bakıyor. Kendisi şey yapmıyor, hazırlamıyor. Milli Eğitim kaynaklarından bakıyor. Ve onları çizerek, eğlenceli süslemeler ekleyerek anlatıyor yani. Bu adamın nesini sevmezsiniz ki? Yani tayfa olmak böyle bir şey. Her şeye muhalif olursunuz. Ona muhalif ol, buna muhalif ol, ben anlamıyorum. Ama neyse arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve KuzuTech izlemeye de devam etmeyi unutmayın.